Allah onların evlerini ateşler salsın, yuvalarını yıksın. Birliklerini bozsun, duygularını sinelerinde bıraksın, önlerini kessin, bir şey olmaya imkan ver. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde A tipi protokolle karşılandı. Askerleri selamladı ve şimdiden meclisin içine gidiyor. Ayşe Nurbahçe kapılı kendisini karşıladı. Yanında eşi Emine Erdoğan da var. Evet, bu noktada... Allahümme ehzimim, ve ve şeddit ve

ya çağır şurada bal yapanlarını yakovansız bırakma Allah'ım Mahyasızdır minareler Göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım Bize güç ver Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım kahraman bekleyen Yıllarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında, yılları da Rabazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkta yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Amin. Sonsuz kere amin. Amin desin hep birden yiğitler. Amin. Amin. Allahu Ekber.